O dünyanın en iyi annesi. O beni korudu. O bana göçmen kuşları anlattı. Üşümeyeyim diye içi yünlü bot, kapşonlu mont aldı. O bana geceleri yatarken masal okudu. Benim annem çok iyi bir anne.
Peki Şule? Yani gerçek annen o sana böyle şeyler yapmadı mı hiç? Şişt, ufaklık. Bana anlatabilirsin. Korkman hiç gerek yok. Ha?
O beni çöpe attı.